Aa, Faruk, senin ne işin var bu saatte evde?
Ya filmi kaçırdım galiba. Sen bir başa mı sarsın?
<laughs> Saçmalama.
Doğru, kimse yok. Karımı özledim, ne var ya?
Ve manyak mısın sen bu saatte?
Ya kontrol ettim ben, her yer güvenli.
Ya Faruk, herkes evde bu saatte.
Ya bakayım sen şöyle.
Pazar günü ya saçmalama. Faruk ya manyak mısın? <laughs> Aa, delirdin herhalde.
Süreyya. Süreyya. E, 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 pardon, e, özür dilerim. Yani Faruk, ben senin geldiğini bilmiyordum.
Yo yani şeyden geldi, üstünü falan değiştirecekti herhalde, onu yapacaktı diye düşündüm.
Ben anne bir toplantım vardı, üstümü değiştirecektim. Evet, kravatımı falan.
Emir ne zaman dönüyor kamptan?
Pazartesi dönüyor anne. Ee, bu sefer uzun sürdü. Ben de çok özledim keratayı.
Ee, ben sizinle çok önemli bir şey konuşacağım. Herkesi bir toplayın demek istiyordum. Siz ikiniz organize edersiniz o zaman. Tamam, Osman da muhakkak olsun.
Tabii tabii.
Çıkıyorum.
Terbiyesiz.
Niye, niye dayak yiyorum ben ya? Helalim değil misin sen? Bakın gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Yo, çok utandım.
Geri zekalı. Benim belki başıma bir şey gelecek. Bari teselli öpücüğü ver bana.
<laughs> Çok arsızsın. Hala konuşuyorsun. Arsız mısın? Öleceğim utancımdan.
Ayıp oldu değil mi?
<laughs> Allah'ım ne olur beni buraya gömün. Ay, ölmek.
Üstümü değiştireyim bari. Bir şey olmasın.
<laughs> Ben yokken ne yaparsan yap. Defol.